Herkese merhaba. Bu videoda size bir oturuşta bitirebileceğiniz mini dizileri derledim. Umarım severek izlersiniz. Bu video iki bölümden oluşacak. Şu an izlediğiniz videoda iki diziden bahsedeceğim. Diğer çekeceğim videoda başka 3 dizi olacak. Çünkü dizilerden bahsetmek biraz hani uzayabiliyor. Videonun süresinin o kadar uzun olmasını istemedim. Keyifli izlemeler dilerim size. Şimdi iki diziden bahsedeceğim dedim. Bu iki dizinin pek çok ortak özelliği var aslında. Bu iki dizi de Netflix platformunda var, bir kere izleyebilirsiniz. Bu iki dizi de iki ayrı kadının gerçek yaşam öyküsünden diziye uyarlanmış hikayeleri izliyoruz. İki ayrı kadının hikayesini aslında izleyebiliyoruz. Ve bu iki dizi de 4 bölümden oluşuyor. Yani izlediniz bir film süresi kadar falan gibi bir şey aslında, değil mi? Abarttım, o kadar <laughs> olmasa da. 45-50 dakikalık çünkü bölümler. Ama zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz. Zaten sizi bayağı sarıyor diziler. İlk dizimizin adı Self Made, Madame C.J. Walker. Self Made olarak devam edeyim ben. Daha kısa ismi olduğu için. Self Made kavramı İngilizce olarak kullanılıyor. Türkçesini ben yani bulamadım Netflix'te. Tamamen hani yabancı başlığı kullanmışlar. Ne anlama geliyor Türkçe olarak? Şöyle söyleyebiliriz. Baba parası değil, alın teri falan <laughs> gibi bir anlamda. Yani tırnaklarımla kazıyarak geldim. Bizim Madame C.J. Walker'ımız tam bir köpekler gibi çalışıp kraliçeler gibi yaşayan bir kadın aslında. Böyle bir hikaye izleyeceksiniz. Genel olarak biraz bahsedelim. Siyahi çamaşırcı bir kadın var ve 1900'lü yılların başlarında geçiyor Amerika'da. Siyahi olmak zaten ucuz emeğin emeğin sömürülmesi aslında. Ve sefaleti geride bırakarak bir güzellik imparatorluğu kurar. Evet, güzellik malzemeleri satarak ve bileğinin hakkıyla milyonerliğe ulaşan Amerika'daki ilk kadın olur. Amerika'daki ilk siyahi kadın değil, ilk kadın olur. Benim araştırmalarım bu kapıya çıktı. Zaten tarih de çok eski olduğu için helal olsun dedirten bir şey aslında, konu aslında. Konusuna bakalım. Madame Walker saçlarında oluşan bir rahatsızlıktan dolayı kendini böyle bakımsız ve çirkin hissediyor. Psikolojisi biraz bozuluyor. Nasıl bozulmasın zaten? Hani biz bile bir mevsim değişikliğinde saçlarımız döküldüğünde öf püfleniyoruz. Hani bayağı ciddi bir rahatsızlık oluyor. Bayağı dökülüyor, kelleşiyor falan gibi. Ruhen de çöküyor tabii ki. Hatta o esnada, yani nasıl çökmesin ruhen, dizinin bir bölümünde eski kocası şey yapıyor. İşte yavru köpeklere benziyorsun falan deyip böyle bir evden çıkıyor. O sırada böyle oluyorsunuz falan. Her neyse. Ve Annie adlı kadın bunun kapısını çalıyor. Annie de o esnada şey yapıyor. Kendi yaptığı saç bakım ürünlerini, saç maskelerini işte tanıtıyor siyahi kadınlar için yaptığı. Onlara işte bakımlarını yapıyor. Hem kuaför hem kendi mutfakta yaptığı bakım maskeleri bunlar. Neyse işte bizim Walker'ımızla da ilgileniyor Annie. Ama Annie nasıl bir kadın şöyle söyleyeyim. Beyaz değil, siyahi de değil, melez.
Ya da ben öyle anladım en azından. Annesi siyahi, babası beyaz galiba Annie'nin. Çünkü brown diye kategorize ettikleri bir... Yani niye kategorize ediyoruz ki insanları renklerine göre? O ayrı bir hikaye de. Hani saçmalık. Ama hani siyahilere brownlar da aslında, kahverengiler de böyle bir sıkıntı yaşattığı için brown demek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Şöyle nerede kalmıştım? Annie ona yardım ediyor aslında ve bizim Madame Walker'ımızın da saçları hakikaten günden güne gürleşiyor. Yüzüne artık bir tebessüm gelmeye başlıyor. Daha ruhen psikolojisi düzeliyor vesaire. Ve diyor ki Annie diyor ben senin bu ürünlerini satayım. Çünkü benim gibi birçok kadında özgüveni yerine gelir ve yüzü güler. Zaten yani nasıl bir yerde yaşıyoruz, nasıl bir çağda yaşıyoruz görüyorsun halimizi. Ve Annie ne diyor biliyor musunuz? <laughs> Aa, yok artık. Benim ürünlerimi senin gibi birinin satmaması lazım. Yani niye hayırdır? Neden? Çünkü herkes benim gibi olmak istiyor, tüm siyahi kadınlar. Hakikaten de yani brown bir Barbie'den <laughs> bahsediyoruz. En iyi, çok güzel bir kadın. Onlar diyor hepsi diyor benim gibi olmak istiyor diyor. Ama sen satarsan bunu seninle özdeşleştirirler. Benim satışlarım düşer diyor, işte bunu istemiyorum diyor falan filan. Madame Walker da kalıyor böyle. Tamam diyor, sen misin bunu diyen? Sonra gidiyor kendi mutfağında saç maskesi yapmaya başlıyor. Ondan sonra da satmaya başlıyor. Ya yolculuğu, girişimcilik yolculuğu böyle başlıyor Madame Walker'ın. Ondan sonracığıma en büyük hayal de fabrika kurmak ve fabrikayı kurana kadar da ilerliyor bu yolculuk. Başrolünde Octavia Spencer adlı oyuncu var. Ben bu oyuncuyu niye böyle kaçırmışım bilmiyorum. O kadar tatlı bir kadın ki inanamazsınız. Yani onunla hani empati kurmamanız mümkün değil. Müthiş sevecen ki bu arada baskın bir karakter. Hani onu çok tatlı bir şekilde oynuyor. Sizi çok tatlı ikna ediyor. Ekrana çok yakışan yüzlerden biri olduğunu düşündüm ve sinema perdesine de aynı şekilde. Biraz araştırdım. 2011 yapımı THE HELP filminde oynamış. O da çok hani değer verilen filmlerden biri zaten o dönem bilhassa. <clears throat> Ve en iyi yardımcı kadın oyuncu dalında da Oscar'ı kucaklamış Octavia Spencer'ımız. Çok hoşuma gitti. Benim film izleme haritam biraz böyle oluyor. Bir dizi izliyorum, orada bir oyuncu beğenirsem orayı işte onun filmini izliyorum. O filmdeki yönetmeni beğenirsem yönetmenin başka hangi filmleri var? Ha bu mu varmış? Aa ben bunu izlememişim, o zaman bunu da izleyeyim gibi kendi zevkimi, kendi hani film gustomu biraz böyle açıkçası inşa ediyorum diyeyim. Hani izlenecek filmler, okunacak kitaplar falan filan gibi değil de kendi haritamı çıkarıyorum açıkçası. Kendi gustomu böyle geliştiriyorum. Hani siz de pek çok tavsiyeyi elbette ki ben de takip ediyorum, izliyorum. Hani siz de zaten bu tavsiyelerden biraz nemalanın, aklınızda fikirler olsun diye bu videoları çekiyorum ama kendi listenizi bence yine kendiniz oluşturmalısınız. Şöyle Self Made dizisi aslında bir kitaptan uyarlama. Şöyle Madame Walker dediğim gibi hani gerçek yaşam öyküsünden uyarlama olduğu için 1900'lü yılların başında bu imparatorluğu kuran bir kadın gerçekten Amerika'da. Torununun torunu Bir kitap yazıyor. Kitabın İngilizce adı On Her Own Ground. Galiba kendi kendine büyümek gibi bir manası var. O kitaptan aslında uyarlanıyor. O kitap rehber görülüyor. Girişimcilik konusu çok kıymetli diye düşünüyorum bu dizi özelinde. Eğer sizin de hani girişmeye kalkışmak istediğiniz, kalkışmak istediğiniz, bir girişimcilik faaliyetinde bulunmak istediğiniz, içerik üretmek istediğiniz konular varsa, startuplar vesaire, biliyorsunuz hani çağımızın konusu artık. Benim de çok önem verdiğim bir konu. Hani sizde böyle tatlı bir motivasyon olabilir diye düşündüm açıkçası. Hele bir de bir kadın kahramanımız var ki çoğu zaman karşılaşmadığımız bir dünya maalesef. Şöyle dizide işlenen temalar da çok kuvvetli aslında. Yani tek bir tema yok aslında. Şöyle ben sıraladım kendimce. Siyahiler Amerika'da meselesi zaten. Hani köleliğin hala tortularını barındırıyor. Kadın güzellik normları, bunlarla ilgili daha önce düşünmemiş olabilirsiniz. Pek çok erkek olan arkadaşlarımız, ben hiç böyle düşünmemiştim falan dediği oluyor bizim sohbetlerimizde aslında. Zamanda tabii koronadan önce. Evet böyle bir şey mi dedim, doğru, biz hiç böyle düşünmemiştik. Hani kusura bakmayınlara falan gelebiliyor bazen o eril dil meselesi. O yüzden kadın ve güzellik normlarıyla ilgili de biraz soru işaretleri daha soru işaretleri oluşturmak değil de size sorular sordurabilen bir dizi olduğunu düşündüm. Ve iş dünyasında hele ki o yıllarda kadın olmak, yani iş dünyası demek o yıllar için zaten erkek dünyası demek. O erkek <laughs> dünyasında kadın olmak, bir de rekabet etmek onlarla. Hakikaten güçlü temalar bunlar. Ve tabii ki girişimcilik serüveni. Herhangi birinin girişimcilik serüveni bence zaten izlenmesi, hani bilinmesi gereken bir şey. Seyretmesi de keyifli oluyor. Hani hangimiz başarı hikayelerini sevmiyoruz ki? Peki bu diziyle ilgili son sözü de aslında Madame C.J. Walker'ın bize söylediği bir şeyden, bulduğum bir alıntıdan aslında devam edeyim. Son sözü oradan söyleyeyim, kapatalım bu bölümü. Diyor ki, her zaman kendi fırsatlarımı yaratmak zorunda kaldım. Yani kimse kapıyı çalıp ding dong merhabalar buyurun fırsatlarınız, haydi yolunuz açık olsun, parlayın, ışığınız parlasın falan demiyor tabii ki kimse bize. Zorlu bir yol bu. Böldüm kadının sözünü, devam edeyim. Her zaman kendi fırsatlarımı yaratmak zorunda kaldım. Fakat bunda başarılı oldum. O yüzden benim sözümü dinleyin diyor galiba. Orada öylece oturarak fırsatların size gelmesini beklemeyin. Bu gerçekten çok yanlış olur ama çok yapılan bir şey. Kalkın ve fırsatlar yaratın. Şimdi o yüzden böyle başarı hikayelerinde vesairede çok aldatıcı bir şey. Çok yetenekliydi, keşfedildi. Ha, o zaman sadece hani Kaç milyar insan var dünyada? Sadece bunun işte milyarda biri, milyonda biri yeteneklidir. Onu da bazı insanlar gelirler, bulurlar, bir şekilde keşfederler. O hiçbir şey yapmaz. Ve işte başarı adımlarını teker teker basamaklarını çıkar falan gibi bir çıkarım ortaya çıkıyor. Bu çok yaygın söylenen bir şey. Ben o yüzden yetenek lafını hiç sevmem mesela. Çalışmaya daha çok inanırım. Hele ki girişimcilik yolculuğu zaten böyle. Alın bütün girişimciler aynı şeyi söylüyor. Orada oturarak ayağınıza fırsatlar gelmesini beklemeyin. Bu çok saçma olur. Kendi fırsatlarınızı kendiniz yaratın. Hatta şimdiden başlayın diyor mesela. <laughs> Devam ediyorum. İkinci mini dizinin adı yine Netflix'te olan, yine 4 bölümlük olan mini dizinin adı Unorthodox. Gerçekten kadınlar çok iyi bir iş çıkarmış. Baktım yapımcısı yönetmeni de kadın. Yine bir kadının yaşam öyküsünden yola çıkılıyor. Kadının adı da hatta Deborah Feldman. Deborah Feldman'ın 2012'de yayınlanmış, hatta New York Times'ta da çok satanlar listesine girmiş bir otobiyografik romanı var. Roman demiyorlar, kitap diyorlar. Belki de roman olarak yazmamışlar. Hakikaten otobiyografik bir çalışma olabilir. Çok ilgi çekici bir çalışma. Şimdi dizi olarak uyarlanmış Netflix'te. Unorthodox peki ne demek? Şimdi Hasidik Yahudilerinin oluşturduğu bir Brooklyn'deki bir cemaatte geçiyor aslında. Orada başlıyor hikayesi Esther'in. Esther başroldeki bizim kahramanımız. Yazan kişi Deborah ama dizideki adı Esther olmuş. Unorthodox kavramı şöyle kullanılıyormuş arkadaşlar. Ben de bilmiyordum. Zaten unorthodox'u ilk kez duydum. Geleneksel ya da alışılagelmiş bir davranışın dışına çıkıldığında kullanılan bir kavram. Ya Hasidik Yahudilerine unorthodox diyordu mesela bir bölümde daha modern bir Yahudi kız. Böyle bir anlamı olduğu için anlamak biraz daha kolay oldu. İsim seçiminde unorthodox'u kullanmışlar. Şöyle konusundan bahsedelim. Amerika'nın Brooklyn'inde, Amerika'nın tam göbeğinde <laughs> Hasidik Yahudi bir kadın evliliğinden kaçıp müzik aşkı uğruna da bir yandan Berlin'e gelir. Ancak geçmişi onu yalnız bırakmayacaktır, onu rahat bırakmayacaktır. Ben hani sonunu söylemeyeyim, spoiler gibi olmasın. Siz seyredin ki bu hazzı alın. Başrol oyuncumuz Shira Haas. Yani bir kere 1.52 boyunda turşu kadar bir kadın ama Allah vergisi bir dramatik suratı var. Zaten 4 bölümün ardından bir de kamera arkası görüntüleri var. Kamera arkası yapılan yanlışlıklar falan filan gibi bir şey değil. Bu proje nasıl çıktı filan gibi yarım saatlik bir çekim var. Yönetmeni, yazarı filan hani konuşuyorlar. Yönetmeniydi galiba, şey diyor ya, o kadar şanslıydık ki, o kadar iyi bir oyuncumuz var ki suratını hani biraz şöyle değiştirse oyun çıkıyor. Kadın oyun doğuruyor ya. <laughs> Oyunculuk doğuruyor. Ve hakikaten öyle. Kesinlikle yakasını bırakmayacağım ben de Shira Haas'ın. Ne çekerse izleyeceğim bundan <laughs> sonra, öyle söyleyeyim. Evet, oynadığı karakterimizin adı Esther. Kısaca Esti diyorlar.
Biraz Hasidik Yahudilerinden bahsetmek lazım aslında. Esti neden bu hikaye çekilir kılınmış ki filan derseniz. Şimdi Hasidik Yahudiler biraz muhafazakar yaşıyorlar. Biraz değil aslında, bayağı. Yani diziyi seyrederken de göreceksiniz. Adeta bir dönem filmi izliyorsunuz gibi. Halbuki 2010'lardan filan bahsediyoruz. 2010'ların Amerika'sı, 2010'ların hani Berlin'i. Şöyle bazı prensipleri var yaşam anlamında. Bir kere bir arada yaşıyorlar. Dışarıya pek açılmıyorlar. Hani kız alıp kız verme <laughs> olayları kendi içlerinde oluyor. Modern teknolojinin sunduğu imkanların çoğunu reddediyorlar. Belki Netflix'te bazı belgeseller falan var. Oradan da aklınızda kalmış olabilir. İnsanın saflığını bozan ve zihinlerini kirleten şeyler olarak görüyorlar. Modern teknolojinin sunduğu bize bazı imkanları. Örneğin televizyon. Televizyona ne diyorlar? Şeytani günah makinesi diyorlarmış. Yetser hara kutusu diyorlarmış televizyona mesela. Kızlar 18-19 yaşında evleniyor ama çöp çatanlar aracılığıyla evleniliyor. Yine bir görücü usulü gibi esasen. Kadınlar saçlarını perukla kapatıyor. Kendi inançlarına uygun ürünler satan alışveriş yerlerinden, marketlerden, kendi oturdukları bölgede muhtemelen o tür marketler var. Oralardan sadece alışveriş yapıyorlar. Bu da bence hani kabul edilebilir bir şey. Neticede kendi prensipleri yani. Ama şöyle bir şey var, bu çok ironik işte. Kutsal metinlerini, kendi hani prensip belirledikleri kutsal metinlerini kadınlara okuyamıyor. Benim araştırmam ve şeyde de geçiyordu, dizide de geçiyordu. Esti'nin kocası kadınların okuması yasaktır falan dediği bir yer vardı. Bu çok ironik açıkçası bana göre. Şimdi neden kızlar peki bu kadar erken yaşta evleniyor? Bir sebebi aslında şu. Brooklyn'de yaşayan bu dizide konu edilen cemaat yine Hasidik Yahudi cemaati ama Hitler zamanında, Hitler'in Almanya'sında soykırım başlamadan veya başladıktan sonra kaçarak Amerika'ya gelebilen az bir Hasidik Yahudisi var. Bunlar Hitler katliamında hayatta kalabilen bir avuç Yahudi bu travmanın ardından içine kapanıp daha muhafazakar bir hayat sürüyorlar. Bizim bu konu edilen cemaatten bahsediyorum. Kendi gelenekleriyle yaşıyorlar ve aslında altta şöyle bir tema var. 18-19 yaşında evlensin kadınlar, biz soykırıma uğradık, kendi neslimizin devam etmesini istiyoruz. Bir üst hedef var aslında kendilerince benimsedikleri. O yüzden de bol bol çocuk doğuruyorlar. Yani kadın demek biraz çocukmatik demek gibi bir şey esasen. Ama altında böyle bir temel var, böyle bir sebep var. Hani onu söyleyebilirim. Esti'nin hikayesi şahane. Esti'yi oynayan aktris şahane. Ama bir yandan da Esti'nin kocasını oynayan Yakov'du galiba, Yankee diyorlardı ona. O apayrı bir hikaye, inanır mısınız? Bütün karakterler çok derinlikli. Esti'nin annesini oynayan kadın, o Berlin'de yaşıyor. O zaman da kaçmış. Şimdi kızı kendi kaçıyor. Onun yaşadığı çelişki bambaşka.
Kocasının yanında Muşi var. Muşi diye bir kavram var onlarda. Git bakalım ne yapıyor demek yani. Bu kız buraya gitti, git bakalım ne yapıyor. Töre cinayetleri olur ya bizde de maalesef, Allah kahretsin ki. Gönderilen veya kan davası için falan gönderilen genç çocuk. O Moshi'nin hikayesi bambaşka derinlikte. Yani aslında bu mini dizi Esti ile ilgili ama her birinin oynadıkları rolün karakterleri çok derinlikli olduğu için her birine ayrı dizi veya filmde yapılırmış yani. Onu <laughs> söylemek isterim açıkçası. Bir de şöyle bir çatışma var aslında. Esti'nin Berlin'e gelmesi kaçış olarak. Okey, müzik tutkusu için falan da geliyor ama yarı Berlin vatandaşı aslında annesi sebebiyle. Ya zaten Berlin Yahudi katliamının başladığı yer. Çok travmatik bir şehir ve halen daha o şehirde onun travması. Yani bu göl burada şu kararlar alındı. Burası bu heykel zamanda yaktık ya o bu, burası şu falan. Böyle bir yere kaçıyor üstelik. Hasidik Yahudisi bir kadın. Birçok çelişkisi var tabii ki. Ya bol bol aslında hani sorularla karşılaşabileceğiniz bir başka dizi daha olduğunu söyleyebilirim Unorthodox'un. Bu diziyi biraz araştırdıktan sonra tabii Hasidik Yahudileri ile ilgili başka ne çekilmiş, yani belgesel dışında ne var acaba falan diye baktım. 2009 yılında Cannes Film Festivali'nde de yarışmış bir filmle karşılaştım. Henüz izlemedim. Eyes Wide Open. Filmin adı da biraz aslında manalı. Gözleri tamamen açık. Bu filmin konusu da şuymuş. Hasidik komünitede gay bir bireyin hikayesini seyredeceğiz bunda da. Eğer izlerseniz, ben izlemeyi düşünüyorum. Self-Made'den bahsettik, Unorthodox'tan bahsettik, iki değerli kadın oyuncudan bahsettik, iki değerli kadın hikayesinden bahsettik. Ben bu dönemde mini dizileri biraz daha kendime yakın buluyorum açıkçası. Kalkayım da 5-6 sezonluk hiç seyretmediğim dizileri seyredeyim, hadi bakalım falan deyip ona bütün vaktimi ona ayırmak yerine ben o sürede kaç tane video çekerim <laughs> diyorum. Mini diziler açıkçası şey gibi oluyor. Hem takip etmek istiyorsunuz, bir sonraki bölümden olacak, bir sonraki bölümden olacak. O dizi izlerken yaşadığınız hazzı bunlarda da alıyorsunuz tabii ki. Ama bir yandan da bir akşam oturdum, 2-3 saatte bitirdim, bitti gitti diyebileceğiniz diziler. Veya işte bugün ben ne yapayım, çok canım sıkılıyor, bir şey seyredeyim dediğinizde hem bilgilerini de bileceğiniz, hem size başka dünyaları da açan mini dizileri sevdim, hoş buluyorum. Bu sürede bunlar iyi gidiyor, <laughs> öyle söyleyeyim. Onun dışında dediğim gibi bu videonun devamı olacak. Orada da sizin için derlediğim 3 ayrı mini dizi var. Bu filmlerin hepsi, bu dizilerin hepsi Netflix'te vardı. Bir sonraki videoda Blue TV'den de bir dizi var. Haberiniz ola. Sağlıkla kalın demek istiyorum. Şu anda içinde bulunduğumuz durum içinde size daha iyi bir temenni sunabileceğimi zannetmiyorum açıkçası. Videolar gelmeye devam edecek. O yüzden lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize güzel günler dilerim. Hoşça kalın.